Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gambit Gaming'den Furkan. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı Modlu Survival. Evet. Şöyle bir ayarlama yapalım. Yine ses kaydı yapıyorum. Her zamanki gibi. Dem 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 dem. Bayağı bir mod var içinde. Yanlış hatırlamıyorsam 52 tane mod vardı. Fazla değil ama olsun, bayağı bir var. Bonus chest. 1, 2. Şey de var öyle, hepsi dökülme falan filan. Evet. Serimize de başladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu mod çok işe yarıyor ya. Şu an fark etmişsinizdir, tam ekran oynamıyorum. Kanal ortağı Gambit Gaming Şükrü oyunda bu kanala video çekiyor. Kendi kanalını bıraktı artık. Eğer onun kanalında abone varsa benim kanalıma abone olabilir. Benim kanalıma. O da çünkü videolar çekiyor. Evet. Böyle biraz odun kazalım. Kasalım. Çok güzel modlar var. Şu iki el falan. Bakın şimdi iki tane elim olacak. Olmadı. Çünkü benim onu ayarlardan yapmam lazım. Ayarlamam lazım. Uzun iş. İsterseniz 2 dakika halledeyim. Halledeyim mi ki? Yok ya, sonra yaparız yani. Ya da yapayım. Ben kastım. Optifine falan da var. Çok güzel mod. 20 like gelirse, aynen 20 like gelirse vereceğim şeyi. Adı neydi bunun ya? Mod paketini vereceğim.
Evet. İsterseniz ben bir gideyim şeyi ayarlayayım. Yeter mi bu kadar ya ikisi de? Çüş. Karşıda kalıyor. Vah anasını. Evet. Ben bir ayarlayayım geleyim. 2. Aynen ya, ben 2 dakika ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayarladım. Hangi tuş yaptım bilmiyorum. Şu an bakmaya çalışıyorum. Bu değil, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu değil. Şöyle K. K. Bu ne? Bu şey herhalde böyle yüzük falan takılıyor ora. E değil. G değil. F değil. E değil. R değil. Ah, R'ymiş. Evet. R yapmışım. Böyle gördüğünüz gibi sağ tıka tıklayınca sol elle vuruyor. Sol tıka tıklayınca sağ elle vuruyor ve şurada Creeper gördüm. Burada bir şey var. Kafası gözüküyor. Gerçekten böyle çok güzel. Gördüğünüz gibi iki el. Oha anasını satayım. Orası çıkmış. Hatta durun arkadaşlar, şöyle yapalım. Benim yemek şöyle. Bakın. Böyle. Elime de yemek alayım. Evet. Hem yerim hem keserim. Yerim ya. Ama bakın gördüğünüz gibi öyle gelmiyor. Sizin onun üstüne eklemeniz lazım. Yeter o kadar aslan. Ne kesiyor ya? Bir. Evet. Biraz böyle gezinelim arkadaşlar. İlk bölümden ev yapmayacağım. Gezeceğim böyle. Böyle işte modlardan bahsedeyim biraz. Hangi modlar var onları da bilmiyorum ki. Başlayalım böyle hafiften. Şöyle. Vardı zaten. Şöyle hatta bir tane tahta yapalım. Oha anasını.
Koşalım. Hemen taş yapalım mı? Allah kastı. 20 like. Sonra şeyi vereceğim arkadaşlar. 1, 2, mod paketini 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ben ne yapıyorsam artık 17, 18. Hadi 20 yapalım. Evet. Bir tane de mod vardı. Modun adı neydi ya? Fake Diamond. Dirty Diamond pardon. Aynen. Bir şey RAM'i temizledim. Dirty Diamond. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Gelmiyor. Evet. C. Aman pardon R. Modu veririm. Modu verdiğimde ya ben ikinci ele geçemiyorum falan derseniz ayarlara gelin. Ayarların hepsini böyle beyaz renk olacak şekilde ayarlayın. Öyle olur. Beyaz renk olacak hepsi. Kırmızı olmayacak. Kırmızı olursa eğer yani başka bir şey için de kullanılıyor demektir. Iron buldum. Hayır değilmiş. Bu ne? Copper. Allah Allah. Bir dakika şunları şöyle yapalım. Şunu at gitsin ya. Copper bununla geliyor mu? Ne garip bir şeymiş lan. Arkadaşlar bunların ne işe yaradığını bana söylerseniz sevinirim tabii ki. Ben bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mod paketi. Böyle karıştırdım. Kafama ne gelirse koydum içine. Çok güzel bir şey yani.
Gördüğünüz gibi bakın. Meşaleyi elimde tuttuğumda böyle hiç koymama gerek yok. Böyle aydınlatabiliyor. Yine copper. Şu üstte görebiliyorum ne olduğunu. Copper ore yazıyor gördüğünüz gibi. Ben direkt madeni niye daldım ilk bölümden ya? 10 dakika olmuş zaten. Biraz şey kazalım. Kömür. Mod paketini 20 like'da paylaşacağım yine söylediğim gibi. Arkadaşlar ben genellikle araştırdım böyle mod paketini. Points yazıyor sağ alt tarafta gördüğünüz gibi. O points şey oluyormuş. Bir dakika ben bir şey ayarlayacağım. Evet, şey olmuş herhalde. Üf, kolum yapışmış masaya. Bir anda çekince ne acıdı biraz. Ah. Oradan nasıl çıkacağım ben? İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur da fake olmayalım ilk bölümde. Fake ne? Fail. Gece olmuş. Bu bölüm burada sonlandırsak mı ki? Aman korktum. Arka planda şey değişti. Adı neydi onun ya? Olmuyor. Biraz gezinelim şöyle. Ben ne diyecektim ya? Ha, pointslerle şey oluyor arkadaşlar. Ha, böyle el kitabı gibi bir şey vardı. Canavarlar kitabı. O kitapta işte böyle canavarlar kitabı değil ya şey. Marvels. Adı aklıma gelmedi ya. Kahramanlar ha. Onların giysileri falan vardı. Points'te satın alabiliyorduk onları. Ama ben de o kitap gelmedi. Allah ölecek.
O örümcek içime girdi. Bakın 2 points'im oldu. Oo, örümceğe dönüşebiliyorum. Şaka şaka, biliyordum tabii ki de ben bunu. Twitch'e girdim. Gördüğünüz gibi örümcek oldum. Ama siz böyle örümcek olsanız da yaratıklar size saldırıyor. Ve düz duvara tırmanalım mı? Bu şeyi alalım. Vah, bu ne? Suda yüzemiyorlar herhalde. Bakın. Geliyor yani saldırmaya. Çıksana la yukarı. Yiyorsa çıksana. Bebe. Çıkalım. İnşallah açabiliriz chest'i. Biraz kasıyor tabii ki. Golem orada. Helal. Ananı bacını satayım. Ananı bacını. Ödüm patladı lan. Yaptı böyle. Ve bir dakika arkadaşlar. Fail. Fail yaşandı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Mod paketini istiyorsanız 20 like. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Abone ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Oradan bana sıkıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum atıp like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.